Geçtiğimiz Mart ayında Kayseri'de kuyumcu esnafımızı boğazından bıçaklayıp bilezik çalan şüpheli O.A. hakkında hazırlanan iddianame mahkeme tarafından kabul edildi. Hakkında dava açılan şüpheli için ağırlaştırılmış müebbetle 10 yıldan 15 yıla kadar hapis istendi. Olay 11 Mart tarihinde Millet Caddesi'nde yaşanmıştı. Kuyumcu esnafımızın dükkanına gelen saldırgan bir bileziğe bakmak istediğini söyledi. Bu sırada şüpheli cebinden çıkardığı bıçakla kuyumcu esnafımızı boğazından yaraladı. Daha sonra da bileziği alıp kaçtı. Bu korkunç olayla ilgili Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmasını tamamladı. Sanık hakkında 3 farklı suçtan dava açıldı. Mahkeme tarafından kabul edilen iddianamede sanık hakkında bir suçu gizlemek, delillerini ortadan kaldırmak veya işlenmesini kolaylaştırmak ya da yakalanmamak amacıyla öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, silahla yağma suçundan 10 yıldan 15 yıla kadar hapis, 6136 sayılı kanuna muhalefet suçundan da 3 aya kadar hapis cezası istendi. Sanık önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak.